Herkese merhabalar. Linea son hafta görevlerini birlikte yapalım istedim. Layer 3 sitesine giriyoruz. Cüzdana giriş yapıyorum. Linea Park bölümüne tıkladım. Şimdi 1015 LXP kazanmışız bugüne kadar. Ve son hafta görevlerine başladık. Buradan da yaklaşık bir 300 LXP civarı gelecek sanırım. Başlayalım ilk görevden. Görevler genel olarak çok kolay. Bazılarında püf noktalar var. Günlük check-in yapmamızı istiyor. Bu 7-8 centlik bir görevdi sanırım. Ufak bir maliyetle halledeceğiz şimdi. Cüzdanımı siteye bağlıyorum. Buradaki check-in butonuna basıyorum. 7 cent fee istedi. Check-in ücretiyle birlikte 25 centlik bir maliyetle bu görevi tamamladım. Biraz uzun sürüyor yoğunluktan dolayı. Şimdi verify ediyorum. Bu optional testleri direkt skip deyip geçiyoruz. Çünkü herhangi bir kazancı olmuyor. 25 LXP'yi aldık. Şimdi ikinci göreve geçeceğiz. MicroTree adlı siteye giriyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Bunu da mintleyip verify ettikten sonra optional task çıkıyor. Daha sonra üçüncü göreve geçiyorum. Üçüncü görevde ilk görev, ana görev kolayca yapılabiliyor. Buradan cüzdanımızı bağladıktan sonra bu NFT'yi mint ettiğimizde görevi onaylayabiliyoruz. Ama bonus görevde sıkıntı oluyor. Yani herhangi bir NFT'yi satın al, sat veya listele diye bir açıklama yazmışlar. Ama şöyle bir hata alıyoruz. Mesela bu NFT'yi listeleyeceğim ama site düzgün çalışmıyor. Bir şekilde hata vermeye devam ediyor. O yüzden şu 10 LXP'lik görevi şimdilik atlayacağım. Dördüncü göreve geçelim.
Bu görevde yine NFT mintleyeceğiz. Siteye MetaMask'ı bağlıyorum. Free Claim tuşuna basıyorum. 40 centlik bir maliyeti oluyor. Play Game dediğim zaman burada bir claim tuşu var ama bu bize kristal vermiyor hiçbir şekilde. O yüzden şuradan ücretsiz olan Rebet adlı karakteri satın almak isteyeceğim. Bu şekilde bu görevi de tamamlayabiliyoruz. 5 centlik de bir maliyeti var zaten. Satın alma gerçekleşti. Şimdi görevi verify edebilirim. Bonus görevi var. 15 LXP veren karşılaşmaya göndermemizi istiyor. 2 centlik bir onay ücreti var. İşlemimiz onaylandı. 7 centlik de bir TX ücreti var. Bu da onaylandı. Şimdi görevi verify edebiliriz. Buradan da 40 LXP aldık. Dördüncü görevle devam ediyoruz. Burada Trusta adlı sitenin bir puanlama sistemi var. Sibil eleme sistemi. Oradaki puanımızı doğrulamamızı istiyor. 20'nin üstünde olması gerekiyor. 20'nin altındaysa direkt eleniyorsunuz. Cüzdanımı ve Twitter'ımı bağladım. Next diyorum. 55'miş. Bu benim yan cüzdanım. Testnet cüzdanım. Direkt verify edelim. Evet, verify oldu direkt. İkinci görevde de bir NFT mintletecek sanırım. Şunu mint ediyorum. 12 centlik işlem ücretiyle bu görevi de tamamlıyoruz. Verify dedim. 30 LXP'lik görev. Sonraki göreve geçtik. NFT'yi mintlememizi istiyor. Cüzdanı bağladım. Mint diyorum. 43 centlik maliyetle mint edebiliyoruz. Bu görevi de tamamladık. 25 LXP daha aldık. Diğer göreve geçiyoruz. NFT mintleyeceğiz önce.
Cüzdanımı bağlıyorum. İlk üyelik için Ethereum'dan giriş yapmaya sadece müsaade etti. Buradan buraları dolduruyoruz. En az 3 tane seçmemiz gerekiyor. Next. Linea'yı seçtim. Mint NFT now. Burada Linea'yı seçmemiz gerekiyormuş. Şuradan Linea'yı seçip Mint dedim tekrar. Linea ağına geçiş yaptım. 13 centlik işlemi onaylıyorum. Bu da tamam. Bu da tamam. Bonus görevi var. Burada bir görüş yazmamızı istiyor. Discord'u bağlıyoruz. Twitter'ı da hızlıca bağlıyorum. Bir de takip etmemiz isteniyor. Takip işlemini de yaptıktan sonra bir görüş yapmamızı istiyor. Mesela SyncSwap hakkında bir görüş bildirelim. Rastgele bir şeyler yazın. Burada bullish veya bearish görüşünüzü belirtin. Daha sonra mint edebiliriz. 27 sente bunu da mint ediyorum. Bonus görevini de tamamlamış oluyoruz.